Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecren. Bugün sizinle birlikte ablam ve arkadaşım, ablamın arkadaşıyla beraber saklambaç oynayacağız. O zaman lafımızı hiç uzatmadan videoya geçelim. Ve bu arada arkadaşlar size söylemem gereken çok önemli bir şey var. YouTube kanalımı daha yeni açtım. Bu ikinci videom. Like'larınızı ve abonelerinizi bekleyelim. O zaman hiç lafımızı uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk ebeyi seçeceğiz. Merhaba. Merhaba yazalım bir. Bunlar Mer. Arkadaşlar pardon. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar ilk seçtiğim Luna benim ablam. Elif de ablamın arkadaşı. O zaman ilk ebeyi seçelim. İlk ebemizi seçmemiz lazım. Bu arada iki tur oynayacağız. Gelin. Şimdi buraya sayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben ebeyim. Ben ebeyim. Ebe. Evet arkadaşlar, ilk ebe benim. Şimdi sayıyorum. Bir, iki, iki, bir dakika, sıfır, iki, sıfır, üç, sıfır, dört, sıfır, beş, sıfır, altı, sıfır, yedi, sıfır, sekiz, sıfır, dokuz ve on. on bir dakika. on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir. Şimdi aramaya başlıyorum. Bu arada uçmak var. Ben uçabiliyorum yani aramak için.
Öncelikle ben bir şu sahile ya da şuranın arkasına falan bakmak istiyorum. Bir dakika. Şöyle uçalım bir. Bu da çok iyi uçmuyor ya. Şunu alacağım. Çok iyi uçmuyor bu. Nerede o? Of, vakit geçiyor ya. Nerede? Bulamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet buldum. E, bu daha hiç uçamıyormuş. Neyse böyle böyle ilerleyeceğiz. Kesin burada taşın arkasında biri var. Yokmuş. Ben bir de şuraya bakmak istiyorum. Okulun arkasında da biri yok. Ve bu arada arkadaşlar söylemem gereken bir şey var. Ee, oyunda bir şeylerin içine girmek yok. Evet. Ben öncelikle aa, şurada kutu var. Ben bir robotun arkasına bakacağım. Burada da bir kutu var. Ben bir şu kutuyu alacağım. Ve bana bin T L verdi. Neyse ben bir daha alayım şunu. Onun posta şeyini. Öf, onu kaybetmemem lazım burada. Bir de ben bir şu P K X D yazısının arkasına ve pastanın üstüne bakmak istiyorum. Şu an beni gören var mı? Galiba yok. Kimse görmüyor beni. Ay pastanın arkasında da kimse yok. Yok artık. Ben bir de şu hastaneye bakacağım. Ya hiçbir yerde yoklar. Ana yoklar yok. Vallahi yoklar. Ana. Hastanede de kimse yok. Ben Pet Shop'un arkasına bakacağım. Aa Elisa buldum seni. Koş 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 koş. Arkadaşlar galiba ilk ebemiz Elisa olacak. Sobe. Elisa sobesin ablam. Şimdi ben yine bir uç şeyimi alayım uçmak için. Evet devam ediyoruz. Abla çok basit yere saklanmışsın. Evlerin orası yok, haberiniz olsun. Başka neler kimler var? Elisa. Şimdi senle beraber beni ara. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bir uçacağım. Ben biraz balonların üstüne falan çıkmak istiyorum. Evet. Gidiyorum. Şu balonun üstüne falan birileri olabilir. Ne? Sobeleme var. Yok pardon yok. Şimdi aa düşüyorum. Şöyle çıkacağım. Şunun üstüne çıkacağım. Çıkamadım. Ya kimse yok. Ana bulamadım hiç kimseyi.
İpucu verir misiniz? <laughs> Bir pizza içinde mi? Ben bir kuaförün arkasına bakacağım bir de. Burada da yok. Orada da yok. Ay kimse yok. Bulamıyorum. Arkadaşlar bu arada siz bulursunuz. Birilerini falan gördüyseniz siz de hemen yorumlara yazmayı da unutmayın videoyu durdurup. Bakıyorum ya şu an kimse yok. Ana bulamıyorum. Ay. Elisa. Denizde inşallah kimse yoktur çünkü deniz yok. Ben bir denizin içine bakayım da. Deniz yok da. Şöyle gideceğim öncelikle. Ama deniz yok aslında ya.
O kadar da abartma.
Abla ne alaka? Denizi ben nasıl bulayım?
Su yok sadece. Denizin suyu yok.
He denizin suyu yok evet. Denizde olabilir. Ben bir mağaraya bakacağım. Kesin mağarada biri var ya. Ay disco yerine benzemiş bu mağara. Ee, burada da değil. Şöyle bakıyorum burada hiç kimse yok. Aa mağarada yoklar. Bütün dünyayı gezdim ya. Ana. Gizli yer falan mı acaba saklandılar? Şunu almayayım ya. Bir şey olmaz. Nereye saklanmış olabilirler? Aslında Elif ablamı buldum. O benim için iyi bir şey oldu. Ben bir daha şuradan bir uçmak istiyorum.
Benim şu an olduğum yerde.
Bakalım. Önce Elisa'ya ben bakmak istiyorum. Elisa nerede? Onu bulalım bir. Hemen arabama bineceğim. Nerede ya? Öf! Hiçbir yerde bulamıyorum. Bütün her yere baktım. Mağaraya çok net bakmadım. Ben bir daha mağaraya bakacağım. Çok net bakamıyorum mağaraya. Merhaba abla. Bir daha mağaraya bakalım bu şekilde. Ama yok ya, yok. Kimse yok. Yok yani şunun arkasına falan mı saklandılar? Yana yoklar. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Gördüyseniz hemen bu arada yorumlara yazın. Hemen. Ben buna bindim. Aa Elosi. Ben Elosi buldum seni. Sobe.
Ömer Asaf kardeş Ali.
Sobe.
Evet tamam.
Evet. Şimdi hemen ben bir şunları alayım. Evet arkadaşlar, herkes buraya toplansın. Merhaba. Şöyle. Merhaba. Şimdiki ebemiz arkadaşlar ablam.
Şimdi ben sayıyorum. Sayıyorum sayıyorum.
Ve abla yirmi, yirmiye kadar sayacaksın. Evet, o zaman oyun başlasın. Şimdi arkadaşlar çok korkuyorum. Bir yere ışınlanmak ve bir yere içine girmek yok. Biraz korkuyorum, yani korkmuyorum değil. Şöyle bir yere saklanmak istiyorum. Ben buraya saklanacağım. Bu da beni bulamaz. Oha, kutu var, bir dakika, şunu da alalım. bin beş yüz aldık.
on altı,
Şöyle saklansam beni bulur mu? Bulur ya.
on dokuz, yirmi. Tamam, aramaya bak. Tamam, aramaya başlıyorum.
Beni bulacak bir dakika. Ay.
Aramaya başladım.
Çok korkuyorum. Beni bulmaz inşallah.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Bulunmam bence. Şöyle.
Ay, orada orada.
Şöyle saklansam beni bulur ama. Heh. Şimdi saklandım, ben burada bekleyeceğim. Ablamın beni bulmasını ya da ben aslında ablama bulunmasını bekleyeceğim. Çok korkuyorum şu anda. İnşallah bulunmam. Bunu diliyorum şu anda. Burada da arkadaş isteği falan gelmiş mi? Yok. Gelmemiş.
Bakalım.
Şu an arkadaş isteği falan yok.
Daha demin Ali'nin önünden geçti.
Bu arada arkadaşlar Asaf, Asaf olan da Asaf isimli de şu an bizimle oynuyor. Oyuna katıldı. Daha yeni. Siz de beraber oyna, oynamak istiyorsanız hemen arkadaş isteklerinizi yollayıp ben onları kabul edip beraber saklambaç videoları ve daha fazlasını da atabiliriz. Bekliyorum ve çok korkuyorum şu anda. Nerede?
Aa, Ömer Asaf'ı, Ali Asaf'ı buldum.
Evet arkadaşlar, ablamın arkadaşının kardeşi bulundu, yani Ömer Asaf. İsmi de Asaf.
Ne bileyim, bizim köyün Ömer Asaf'tı ya.
Orada bakın. Ne Ömer Asaf ya?
Ali bulundun. Gel buraya.
Ali, Ali Asaf mı?
Neredesin?
Orada. Görüyorum şu anda.
Ali gel buraya. Neredesin?
Bulundu şu anda. Ben çok korkuyorum ya.
Ali gel gel gel.
İnşallah bulunmam ama bayağı da basit yere saklandım. Bu kadar yani hızlı sayıyor ki. Ben en azından böyle alıştıra alıştıra söyledim. Aslında söylemedim. Ben buradan yazdım. Bu arada arkadaşlar yarın yeni videomuz gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın.
Şimdi Ece oldu sen.
Evet, çok korkuyorum.
Ben şöyle gideceğim. Bebeklikten çıkayım o yüzden. Çıktım. Şöyle bak. Biri var mı?
Efendim.
Sadece şu anda bakmak istiyorum.
Evet.
Şu an görünüşe bakılırsa kimse yok ama ilerlemek yok. Yani olduğum yerde durmalıyım. Şöyle bebek olmam. Ay gece oldu, ben bir sabah yapacağım. Sabah yapmak istiyorum. Bilirim ben.
Hızlı gel.
Beni bulamadı hala. Ay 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 uçuyordum.
Ecren ipucu.
Ya hayır ya, bulundum. Bulun, bulunmadım mı? He, bulunmamışım. Pardon. Ay bulunmayacağım dur. Ecren dedin.
Ecren ipucu.
He, ipucu. Robota giden yol.
Tamam.
Evet, bayağı büyük bir ipucu verdim bence.
Aa, maviyi buldum.
Ay en sona kaldım. Şimdi abla şöyle yapıyorsunuz. Hepiniz beni arıyorsunuz.
Biliyorum, ben seni görüyorum.
Hepiniz beni arayacaksınız. Şimdi arkadaşlar herkes beni arayacak ve bulunmadım. Tekrar söylüyorum. Robota giden yol. Elektronik robota giden yol.
Tamam.
Bence beni bulurlar.
Evet, bulundum kanka.
Bayağı kolay bir yere saklanmış. Şöyle bakılınca. Yok.
Şimdi Ecren'i arıyoruz tam olarak.
Bu ne, bulamadılar hala. Robota giden yol dedim ve dünyanın en basit ipucusunu verdim. Çok kolay. Ha, bulundum. Hayır hayır hayır, bir dakika uçacağım.
Ejder ebe. Pardon. Ali ebe.
Bir dakika, sobelemedim daha. Ay sobeleyeceğim bu.
Ay
Ama sen çok hızlısın abla. Sobe. Sobeledim.
Ali şimdi sen benim
Evet şimdi arkadaşlar Asaf ebe.
Ay Ecren sen de.
Hı, saklanalım. Ben şimdi bayağı zor bir oda bir yerde saklanacağım. Nereye saklansam?
Kalabalık mı hala? Efendim?
Şöyle.
Kanka kahvaltıya gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu da son tur. Abla videodayım.
Olmuş. Ecren.
Şimdi arkadaşlar. Ay saklanamadım. Şöyle saklanacağım ben.
Tamam, sen yirmiye kadar hemen.
Ben böyle saklandım. Saklandım.
Ecren videoyu bitir. Kanka biz galiba kahvaltıya gidiyoruz.
Evet.
Ecren şimdi
Herkese bir şey söylüyordum. Video bitmiştir.
video bitti kanka.
Evet arkadaşlar. Kan Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.